Hepinize merhaba, ben Burak Kurtulmuş. Bugün Edirne ili Keşan ilçesi Karlıköy'ündeyiz. Burada bir ceviz arazisinde damla sulama sistemi kurduk. Onun sulama odasındayız şu anda. Sulama odasındaki ürünlerimizi yavaş yavaş tanıtabiliriz istiyorsanız sizlere. Onları görerek başlayalım. Bulunduğumuz arazi on dokuz hektar büyüklüğünde bir ceviz arazisi. Ekiliş burada farklı dikim sıklıkları var. Sadece sabit değil. ona on var, sekize sekiz var, sekize yedi var yanılmıyorsam farklı ekilişler var. Burada yüzeyüstü bir damla sulama sistemi kurduk. Yüzeyüstü damla sulama sistemini ağaçlarımız burada büyük olduğu için yaşları sekiz yaşın üzerinde on yaş olanlar var. dört sıra lateral olarak çektik burada damla sulama borularımızı. Günlük hesapladığımız bulunduğumuz bölge için cevizin su ihtiyacı yaklaşık altı milimetre günlük hesaplıyoruz. Ona istinaden bir altyapı sistemi döşendi. Şimdi bulunduğumuz bu yaptığımız sulama tesisinin sulama odasındayız. Sulama odasında arkamda görüyorsunuz pompa grubumuz var. Filtre grubumuz var. Belki oradan gözükmüyor, e, karıştırıcıların arkasında gübre dozajlayıcımız ve dört tane gübre karıştırıcımız var. Bu sulama odasında sadece sulama ürünleri yok. Aynı zamanda otomasyon ürünleri de var. Gübreleme otomasyonu var, sulama sistem genel otomasyonu var. Arazide toprak nem sensörleri, toprak ve hava sıcaklık sensörleri var, meteoroloji istasyonu var, filtre otomasyonları var. Aynı zamanda frekans kontrollü otomatik sulama sistemiyle çalışabilen pompa grubumuz var. Bunların hepsi birbirleriyle entegre şekilde otomasyon içerisinde çalışabiliyor. Siz sadece bir ekrandan, bilgisayardan, tabletten ya da cep telefonundan sulama sistemini başlatıp, açıp, kapatıp yönetebiliyorsunuz. Aynı zamanda arazide bulunan sensörlerden verileri görebiliyorsunuz. Şimdi sulama sistemimizi çalıştırdık. Sulama sistemlerinde olmazsa olmazı hava vantuzları, hava vanaları vardır. Şimdi filtremizdeki hava vantuzunu görüyoruz, hava vanasını. Sistemin içinde şu anda filtrede bulunan, pompa grubunda çıkış kısmında bulunan havayı tahliye ederek, aynı zamanda ana hattan gelen havamız varsa onları tahliye ederek suyla dolduruyor boru hatlarımızı, manifoldlarımızı. Şu anda gördüğünüz gibi evet kesti, sistemdeki havayı boşalttı, suyla doldurdu, kapandı. Su ilerlemeye devam ediyor sistemde.
Şu anda pompa grubumuzun önündeyiz. Burada üçlü bir pompa grubumuz var. Kolektörün üzerinde. Bunu birden fazla pompa grubuyla basmamızın birinci sebebi herhangi bir arıza durumunda diğer pompalarla da siz sulama sistemini çalıştırmaya devam edebileceksiniz. Bunun önlemini, sigortasını almak için birden fazla pompa grubunun olması, pompanın olması bir grupta. Yoksa tek pompayla da sulama sistemini elbette ki çalıştırabilirsiniz. Buradaki pompa grubunun farklılığı frekans kontrol panosu var üzerinde. Frekans kontrol panosu ile sistem hidrofor mantığıyla çalışabiliyor. Sizin belirlediğiniz basınç aralığında gerektiği kadar pompa, gerektiği kadar motor çalıştırarak hem elektrikten tasarruf edebiliyor, hem de sistemi tehlikeye sokacak bir yüksek bir basınçlanmalara ya da basıncın yükselmesine imkan bırakmıyor. Basınç şalteriyle belirlediğiniz basınç aralıklarında çalışabiliyor pompa grubu. Pompa grubunu geçtikten sonra suyumuz pompalar vasıtasıyla ileriye itiliyor, basınçlandırılıyor. Ondan sonra damla sulama sistemlerinin olmazsa olmazı filtre grubumuz var. Burada su kaynaklarımız her ne kadar sondaj kaynaklı olsa da, yeraltı kaynaklı olsa da yeterli suyumuz bulunmadı bulunduğumuz arazide. Sondajdan direkt çalıştırma imkanımız olmadığı için iki adet sondajdan şu anda gelen suyu bir havuzda biriktiriyoruz. Havuzdan sisteme basıyoruz. Havuzdan sisteme bastığımız için bizim suyumuz yüzey üstü su kaynağına dönüşmüş oluyor ve yüzey üstü su kaynaklarına özgü filtreler tercih etmeye çalışıyoruz. Çünkü yosundur, işte kurbağa pislikleridir, uçan tozlardır, pisliklerdir vesairedir. Yüzey üstü su kaynaklarına özel gravel çakıl filtreleri vardır. Onlardan ilk önce suyu geçiriyoruz. Bu filtrelerin de şöyle tarif edeyim hemen size. Şurası gravel haznesi kısmı. Buraya çakıl belirlediğiniz belirli milimetrik aralıkta çakıl dolduruluyor içinde. Belirli bir seviyeye kadar dolduruluyor. Bu filtremizde şu gösterdiğim aralıklarda içerisinde gravel taşı bulunuyor. O taş iri partiküller, yosundur vesairedir. İlk önce onları süzüyor. Ana kolektörden geliyor. Sistemden, gravelden, çakıllardan geçiyor. Ondan sonra çıkış kolektörüne gidiyor suyumuz. Buradan süzdükten sonra gravel filtreden geçtikten sonra, gravelden geçtikten sonra suyumuz daha iri pisliklerden, yosun tanelerinden, yosun bağlarından arındıktan sonra çıkış manifoldu ile ana filtremize doğru gidiyor. Filtre seçimlerinde de önemli olan sulama sistemlerindeki debi. Debiye göre filtre seçimlerini yapıyorsunuz. Ona göre daha yüksek kapasiteli ya da daha düşük kapasiteli filtreler kullanıyorsunuz. Burada da yine tam otomatik bir screen filtremiz var. İçinde bir match var burada. Belirli basınç farkı var. Kendi üzerinde bir filtre otomasyonu var. Sizin belirlediğiniz basınç farkına ulaştığında kendisi otomatik ters yıkama işlemini başlatarak arka taraftaki tahliye kısmına veriyor suyu. Belirlediğiniz basınç aralığına ulaştığında filtre kendi kendini temizleme moduna alıyor. Kendi kendini temizleyerek yandaki kirli suyu, temizlenen suyu, pislikleri, Kirli suyu yan taraftaki tahliye borusundan sizin belirlediğiniz bir noktaya gönderiyor. Bu şekilde kendi kendini otomatik temizliyor. Tabii bunlar kendilerini otomatik temizleyebilmesi için belirli bir basınçta olması lazım ki bu otomatik filtreler kendi kendilerini temizleyebilsinler. Onu da filtre sonrası basınç sabitleme ya da ana vanası ile yapıyoruz. Bu belirli bir basıncın altına indiğinde sistem kendini otomatik kapatıyor ki filtreler kendi kendini temizleyebilsin. Basınç ondan sonra istedildiği rakama ulaştığında yine tekrar kendini açarak sisteme devam etmesine izin veriyor. Filtre sonrası basınç sabitleyici vanadan sonra da sistemimizin ana su saati var. Ana su saatinden de geçen debiye otomasyon sisteminden anlık olarak geçen debiyi görebiliyoruz. Ya da verdiğimiz toplam tonajı her sulama başına aynı oradan yine aynı şekilde gözlemleyebiliyoruz. İstiyorsanız gelin bir de otomasyon sistemimizi gözlemleyelim. Bakalım, inceleyelim. Şimdi burada NetBeat otomasyon sistemi ve Fertikit üç G gübreleme aparatımız var. Fertikit aparatımız dört kanallı. dört ayrı kanaldan gübre çekimi belirlediğiniz dozajlarda yapabiliyor. Aynı zamanda sulama yönetiminde sulama bilgisayarınızdan yapabiliyoruz. Aynı zamanda buradaki gördüğümüz ufak ekrandan isterseniz tabletten, isterseniz cep telefonundan, isterseniz bilgisayardan dünyanın internet çeken herhangi bir yerinden buradaki sistemi, buradaki sistem buluta bağlı olduğu sürece yönetebiliyorsunuz buradaki sulama sistemini. Bunun öyle bir avantajı var. Aynı zamanda dilediğiniz kadar sensör bağlayabilirsiniz sisteme. İçerisinde bilgisayarın kartlarımız var. Adetini arttırabiliriz. Ya da kablosuz olarak bağlanabiliyoruz. Şimdi ona da bakarız. Anten, kablosuz antenlerle haberleşme ünitelerimiz var. Onlarla da bağlayabiliyoruz. Kablolu otomasyon sistemlerini de bağlayabiliyoruz. Bu sistemimiz hem filtrelerimizi, hem sensörlerimizi, hem gübreleme aparatımızı, hem gübre karıştırıcılarımızı, aynı zamanda arazideki şimdi göreceğimiz birazdan sensör gruplarımızı, sensörlerimizle haberleşmeyi sağlıyor. Bu aldığı verileri buluta yüklüyor. Biz de buluttan, bilgisayardan bunları gözlemleyebiliyoruz ya da kontrol edebiliyoruz. İsterseniz şimdi bir de karıştırıcılarımıza bakalım. Bir de onları gösterelim hemen burada. Bunlar da gübre karıştırıcılarımız. Bulunduğumuz sulama odasında dört adet var. Her birine ayrı ayrı gübre verebilme imkanları var. Aynı anda da çalıştırabilme imkanları var. Gübre karıştırıcılarımız birer tonluk buradaki projede. Burada kapağı açarak İçerisine gübremizi döküyoruz. Karıştırıcının içerisine.
Gübreyi döktükten sonra arka tarafında bulunan karıştırıcıları suyla doldurmak için vanalarımız var, sulama sistemine bağlı olan. Buradaki vanayı açarak içerisine su dolduruyoruz. Suyla gübreyi daha sonrasında buradaki kontrol panelinden manuel olarak ya da üzerindeki kendi programlanabilir kısımları var oralardan ya da otomasyon sistemine bağlı şekilde otomasyon sisteminden ayrı ayrı çalıştırma opsiyonlarımız mevcut. İstiyorsanız bir de gübreleme ünitesinin arka tarafını tarif edeyim size. Orada da birkaç ünitemiz var. Gübre karıştırıcılarımızda esas çalışma ortamlarımız gübre karıştırıcılarımızın arka kısımları olduğu için orayı da göstereyim size. Şimdi burada diyelim ki gübre karıştırıcımızda biz yanlış bir gübre karıştırdık. Karıştırılmaması gereken ya da sisteme verilmeyecek bir gübreyi karıştırdık. Bunu da gözden çıkardık biz bunu. Siz depoyu da boşaltmamız lazım. Şurada iki tane vanamız var. Birisi tahliye. Sistemi belirlediğimiz yere içindeki suyu ya da gübreli çözeltiyi boşaltıyor. Bir diğeri de sisteme giden filtreli kısım. Filtremiz iki yüz mikronluk gübreleme filtresi. Filtrenin olduğu kısımdaki vanayı açarak buradan gübre dozajlayıcımıza e, burada deponun içindeki karışımla bulunan, deponun içinde bulunan gübreli çözeltiyi çektirtebiliyoruz. İstiyorsanız bir de gübre dozajlayıcımıza bakalım. Gürültüden dolayı özür diliyorum sizden. Sistem çalışıyor, sulama devam ediyor. Çok sıcak bir dönemden geçiyoruz. Aynı zamanda da bizim montajımız devam ediyor. Gübre dozajlayıcının montajı bitmemiş ama bu videonun devamında muhtemelen video yayınlanmadan çalışır vaziyetteki halinde paylaşırız sizlerle. Yüksek gürültüden ötürü pompamızı kapattık. Odamız kapalı olduğu için elektrikli de olsa yine de ses yapıyor motorlarımız. Şimdi vantuzumuz, pompayı kapattığımız için hava dolduruyor içerisine. Ses oradan geliyor. Burada sulama sistemine devam ettiğimiz için, sulama sistemini çalıştırmaya, ağaçları sulamaya devam ettiğimiz için gübre dozajlayıcımızın montajı bitmemiş. Bu video yayınlanmadan önce biz muhtemelen onun montajını tamamlar, çalışır vaziyette yine çekimlerini yaparız. Onunla beraber görürsünüz. Şimdi bu kısımda gübre dozajlayıcımızın arkadan başlarsak mesela e, pompanın olduğu kısım var. Bu vanayı kısarak vesaireyle çalışan bir gübre dozajlayıcı değil. Kendi pompası var. Basınçlandırmayı kendi üzerindeki pompadan yapıyor. Burada emiş kanalları var. Emiş kanallarının her birinin üzerinde sistemde otomasyon olduğu için solenoid valfleri var, bobinleri var burada. Bizim belirlediğimiz sulama döneminde işte hangi vananın kısmı açılacak, işte azot kısmı mı açılacak, fosfor kısmı, potasyum kısmı, o kısımları açarak belirlediğimiz aralıklarda gübreleme yaptırıyoruz belirlediğimiz sürelerde. Bunların dozajlarını da şuradaki gördüğünüz iğne vanalardan aç kapa yaparak ayarlıyoruz. İçerilerinde buradaki rotometrelerin şamandıralar mevcut. Oradaki turuncu şamandıralar bizim çektiğimiz, ayarladığımız vanayla ayar yaptığımızda belirli bir kısma doğru yükseliyor. O kısımda da biz görsel olarak rotometrenin üzerinde çektiği litreler yazıyor. Bu rotometreler buradaki üç kanal, turuncu olan hariç, turuncu olan hemen söylüyorum dört yüz litrelik maksimum, minimum elli litre. elli litre ile dört yüz litre arasında çekim yapıyor. Diğer kanallar yüz litre ile bin litre arasında saatlik çekim yapabiliyor. Aynı zamanda bunların üzerlerinde debimetreleri mevcut. Yine gübre sensörleri. Aynı zamanda otomasyon sistemine bağlı dört tane gübre sayıcımız var, gübre sensörümüz var. Oralardan da saatlik ya da anlık ne kadar gübre çektiğini otomasyon sisteminden, internetten, cep telefonundan, bilgisayardan gözlemleyebiliyoruz. İsterseniz gelin dışarı kısma gidelim. Bir de oradaki sensör gruplarımızı, meteoroloji istasyonumuzu tanıtalım. Onları görelim. Şu anda havuzumuzun yanında, meteoroloji istasyonumuzun yanındayız. Meteoroloji istasyonumuz Davis GroWeather modeli. Yağan yağmur miktarını ölçebiliyor, yağış şiddetini ölçebiliyor, ısı, nem onları ölçümü yapıyor. Evapotranspirasyonu ölçebiliyor, U V şiddetini vesaire belirleyerek. Aynı zamanda rüzgar yönü ve rüzgar şiddetini de ölçüm yapıyor. Anemometresi mevcut. Bir meteoroloji istasyonu. Bu meteoroloji istasyonundan biz her bir saydığım birimi tek tek birim birim olarak görebiliyoruz ya da toplam olarak yaptığı ölçümlerde dayanarak bitkinin su tüketimini ve toplam olarak meteoroloji istasyonunun yaptığı ölçümlerden iklimsel verilere göre, anlık ölçüm yaptığı ölçümlerden iklimsel verilere göre evapotranspirasyonu görebiliyoruz biz. Ona istinaden de evapotranspirasyona göre vereceğimiz cevizimize ya da burada ekili olan başka bir bitki de olabilirdi. Vermemiz gereken su miktarını belirliyoruz orada.